Deprem sonrası en önemli tehlikelerden biri de yangındır. Örneğin Japonya'nın Kobe kentinde 1995 yılında meydana gelen deprem sonrası çıkan yangında depremde hayatını kaybedenlerden çok daha fazla sayıda insan ölmüştür. Depremde potansiyel yangın kaynakları elektrik, doğalgaz, LPG kaçağı ve alev alan tutuşabilen sıvılardır. Deprem sonrasında yanınızda ışıldak ve pil olması çok önemlidir. Çünkü yangın riski tamamen geçene kadar kibrit ya da mum yakmamanız gerekir. Boşalttığımız evlerin durumu deprem sonrasında hemen netleşmez. Ana depremde yıkılmamış bir bina artçı sarsıntı sırasında yıkılabilir. Bu sebeple yetkili birinden bina güvenlidir onayı verilmeden binaya girmeyin. Evinize girdikten sonra eğer kapalı dolapları açmanız gerekiyorsa dikkatli açın. İçindeki cisimlerin raflardan kayarak düşebileceğini unutmayın. Trafik akışı olan sokaklardan uzak durun. Devrilen cisimlere, devrilmiş elektrik direk ve tellerine, köprü üst ve alt geçitlere, hasarlı bina ve duvarlara dikkat edin. Sahil bölgesinde yaşıyorsanız depremden sonra daha iç kesimlere gitmek ve irtifa kazanmak olası bir tsunami olasılığına karşı korunmanızı sağlayacaktır. Her ne kadar okyanus kıyısında bulunmasak da ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir ve bir de iç denizimiz Marmara bulunmaktadır. Bu denizlerde çok büyük olmasalar dahi tsunami yaratabilirler. Asla düşünmek istemeyiz ama olur da enkaz altında kalırsanız sakin kalmaya çalışın. Kibrit, çakmak yakmayın. Gereksiz toz kaldıracak hareketlerde bulunmayın. Ağzınızı bir mendil ya da giysi parçasıyla örtün. Enkaz altındaki diğerleriyle irtibat kurmaya çalışın. Önce dışarı seslenin. Eğer dışarıdakiler sizi duymuyorsa bağırmakta ısrar etmeyin. Sürekli bağırmak sizi tüketebilir. Yüksek ve tehlikeli miktarlarda toz yutmanıza sebep olabilir. Bir boruya, duvara, taş ya da metalle vurarak dışarıdakilerin sizi bulabilmesini sağlayın. Son çare olarak bağırın. Unutmayın. Belki de ilk 72 saat size kimse yardıma gelemeyecek. Birbirinize sadece siz yardım edebilirsiniz. Mahalleli ne kadar organize olursa o kadar çok insanın hayatı kurtulur. Bunun için malzemeye ihtiyacınız var. Levyeler, beton kırıcıları, kazma kürekler, yangın söndürücüler, jeneratör, tabii ki su ve yiyecek. Şimdiden bu malzemeleri temin edin. Çok geç olmadan bilinçlenin.
Bilinçlendirin. Ailenizle tatbikatlar yapın. Evinizde ve çevrenizde tedbirler alın. Acil durum çantanızı eksiksiz hazırlayın. Yakınlarınızı ve sevdiklerinizi de acil durumlara karşı hazırlıklı olmaları konusunda uyarın. Alacağınız ufak önlemler ve deprem sırasındaki doğru tutumunuz başta sizi ve ailenizi olmak üzere çevrenizdeki birçok insanı tehlikelerden korur. Size gereksiz ve komik gelebilir. Ancak tüm bu önlem ve uyarılar dikkate alınmadığında deprem sonrasında acıya ve maddi manevi kayıplara dönüşebilir. Buna engel olmak sizin elinizde. Kendinizi ve sevdiklerinizi depreme hazırlayın, geç olmadan.